Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda Bilim ve Sanat Merkezi sınav sonuçları açıklandı. Onun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Bakanlığımızın ilgili adresinden açıklamalar kısmına koyacağım aşağıya. Adresimizi tıkladığımız zaman açılan sayfada öğrencimizin T C kimlik nosunu, doğum tarihini ve güvenlik kodunu girdikten sonra tamam sekmesine tıklıyoruz ve çocuğumuzun Bilim ve Sanat Merkezi'ne yerleştirilmeye hak kazanıp kazanmadığını buradan öğrenebiliyoruz. Açıklamalara bakacak olursak bilindiği üzere Bilim ve Sanat Merkezi sınavları birinci, ikinci ve üçüncü sınıf öğrencilerimize yönelik olarak yapılmıştı. Grup tarama uygulamasında birinci sınıflara altmış soru, iki ve üçüncü sınıf öğrencilerimize yetmiş soru soruldu. Her sorunun doğru cevabı on puan olarak hesaplandı. Tablodan görüldüğü üzere birinci sınıf öğrencilerinden genel zihinsel yetenek alanından beş yüz puan alan, ikinci sınıflardan beş yüz on puan alan, üçüncü sınıflardan beş yüz yirmi puan alan öğrencilerimiz yerleştirilmeye hak kazandılar. Yine resim yetenek alanlarının puanları ve müzik yetenek alanlarının puanları bu kısımdan bakarak öğrenilebilir. Bireysel değerlendirmeye hak kazanan öğrencilerimiz on bir Kasım iki bin yirmi tarihinden itibaren giriş belgelerini kayıtlı oldukları okul müdürlüklerinden alabilecekler. Bireysel değerlendirme sonucunda Bilim ve Sanat Merkezi'ne yerleştirilmeye hak kazanan öğrencilerimiz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılından itibaren eğitimlere başlayacaklardır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.